Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır tabii ki. Bugünkü videomuzun konusu aklında mısınız? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Neleri odak noktası olarak konumlandırmış? Bu kişinin hayatında neler oluyor, neler bitiyor? Belki iletişimsiz olabilirsiniz veya konuşmuyor olabilirsiniz. Bununla alakalı da bilgi alalım. Bunun niyeti üzerine iki tane destemiz var. Bir desteğe odaklanıp dinleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı ve gerçekten sorularınızın cevabını bulabileceğiniz bir açılım olur. Şimdiden dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve ben birinci destemizle, yani klasik tarot destesiyle başlamak istiyorum. Şöyle. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Siz onun aklında nasıl bir yer kaplıyorsunuz? Hayatınızdaki yeriniz nedir? Bakalım, bakalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Burç gruplarımdan bahsedeyim. Kartlarımı seçerken arkadaşlar. Kova burcu burada, Başak burcu burada, Oğlak burcu burada, Terazi burcu burada. Bu burçlardan olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Ama kartlarımızın genel enerjisindeki burçlar bu şekilde çıkmış. Şimdi ilk olarak bu kişinin aklına geliyor musunuz? Çok güzel gelmiş. Tabii ki geliyorsunuz. Yıldız kartı burada sizden vazgeçemediğini, sizinle ilgili ciddi anlamda hayalleri olduğunu, sizi çok güzel ve cazibeli, farklı bir insan olarak gördüğünü söyleyebilirim. Şöyle kartlarımı seçip devam edeceğim. Dikkati dağıtmamak adına. Gerçekten enerjilerin daha böyle e, durağan olduğu bir deste açılımı olacak. Birinci desteği seçenler için. Şöyle kartlarımı seçeyim arkadaşlar. Hemen böyle hızlıca.
Evet. Şimdi genel hatlarıyla bir bakalım. Hayatında neler oluyor dedik. Şimdi hayatında bu kişinin sıkıntılı olan bir süreci olabilir. Beklediği, sonuç almak istediği parasal bir gündemi, kariyer anlamında, finansal anlamda kendini geliştirmek veya para alışverişinde bulunduğu bir ortam varsa bununla alakalı beklentileri olduğunu görmekteyim. Bu ne demek? Kişi bir iş yapmıştır. Bunun kazancını bekliyor olabilir. İşte bir yeri satın almıştır, bir yerde kendi işini başlatacak olabilir, bir mağaza, işte dükkan açmış olabilir. Yani böyle kendi işini yapan biri ise bununla ilgili beklentilerini karşılamak adına e, emeklerinin karşılığını almak isteyeceği bir süreçte. Ve şu an sürecinde parasal konular daha gündemde olarak geliyor. Ama siz aklına geldiğinizde sizi çok güzel buluyor. Bunu söylemeliyim. Cazibeli, enerjisi yüksek, şansı, bahtı çok açık. Hayatta hep başarı kaydedebilecek, yüksek e, şansa sahip olan diyeyim daha doğrusu. Belki astrolojiyle ilgileniyor olabilirsiniz. Belki de böyle kendi kendinize yetebilen masum niyetli bir insan olabilirsiniz. Belki sizi böyle biraz daha diğer insanlardan farklı, e, bulunmayacak Hint kumaşı gibi değerlendiriyor olabilir sizi kafasında ki bu güzel bir durum. Çünkü sorumuzun cevabı zaten şuydu. Aklınızda mısınız? Onun aklına geliyor musunuz? Odak noktası nedir sizinle alakalı? Bir kere sizden çok etkileniyor. Yani sizi düşünmeme gibi bir durumu yok bu kişinin. Aksine çok sık aklına geliyorsunuz. Çünkü bu kişinin rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Sizinle ilgili hayalleri ve istekleri olabilir. Belki sizin hayatınıza bu kişi girmek çok çok istemiş olabilir ama bunu başaramamış olabilir. Veya sizinle bir ilişkisi vardır, bu yarım kalmıştır. İletişiminiz vardır, eksik kalmıştır. Bunu bitirmek veya size gelmekle ilgili ciddi anlamda istekleri ve arzuları var. Bunu size belli etmemiş olabilir. Çünkü yanında kılıç yedilisi geldi. Şimdi biraz kurnazlık yapmış olabilir. <laughs> Bu çok normal. Çünkü böyle insanlar genellikle kişinin dediğim gibi finansal konularla ilgilendiği için işte aşk konuları, romantik duygular, biraz zafiyetler, işte kişinin böyle algılık, algısal olarak durumdan birazcık daha geri planda kalıyor olmasının sebebi politik davranması, stratejik davranması. Bu ne demektir? İş, işlerin biraz daha mantıksal boyutuyla ilgilenmekten bahsedebilirim. Burada kişi aslında sizinle alakalı duygularında samimi ve içten olduğunu söylemem gerek. Ama bunu gösterme şekli yanlış. Neden yanlış?
Stratejik davranıyor. İşte belki kurnazca bir fikir ortaya atmış olabilir. İşte sizi takipten çıkarmış olabilir, engellemiş olabilir, görmezden geliyor olabilir ama bu tamamen maskeleme olayı. Hani biraz da sizin ilginizi üzerinize çekmekle ilgili bir karşılığını görmek, sizin hayatınızda varoluşsal amacını görmek isteyen bir kişi. Ha, burada diyeceksiniz ki neden bunu yapıyor? Birazcık da dediğim gibi duygularını gösterme konusunda cimri olabilir veya geçmişten yaralı bir insan olabilir. Hani duygusal konularda çok istediğini yakalayamamış, işte sizde de aynı tepkisizliği görmek istemiyor olabilir. Burada sizinle alakalı ciddi anlamda size masum duyguları var. Bunu söylemeliyim. Yani bu kişinin eğer duygularında işte çok böyle anlam çıkaramıyorsanız veya çok böyle şüpheci yaklaşıyorsanız aslında iç dünyasında bu kişinin duygularında var olan, canlı kalan bir insansınız. Ama dediğim gibi dış dünyaya yansıtamadığı bir durumsunuz ve kişinin problemli bir hayatı giden, problemli giden bir hayatı var. Özür dilerim, devrik bir cümle oldu. Devam ettiğimde para yedili geldi. Dediğim gibi kişinin e, finansal güvenlikle ilgili bir sıkıntısı olabilir. Beklediği, arzuladığı, gerçekleşmesini beklediği, hani hayatını düzene koymak adına beklediği bir durum var. Bu durumu düzeltmek, işte sizin hayatınızda aktif olarak rol almak, belki bütün zincirlerinden çıkıp işte hayatındaki düzeninden vazgeçip biraz tolere ettiği hayatını düzene koyup geçmişi arkasında bırakıp size gelmek istemesi için hayatında maddi şeyleri raylı rayına oturması gerektiğine inanan bir kişi. Çok uzun bir cümle oldu biliyorum ama bu içimden geldi, söyleyeceğim o yüzden. Yani dediğim gibi kısaca anlayacağınız dilden maddi olarak sıkıntıları var ve bunu bitirmek ve o şekilde size gelme isteği içerisinde. Burada kılıç şövalyesi geldi. Şimdi bu kişinin gündeminde e, sinirli kaldığı, biraz agresyonu yüksek bir durumda olduğu bir şey de var. Bir konu da var. Yani bu biraz daha finansal konudan daha bağımsız. İletişim konusu olabilir, bir kişiyle küskünlüğü olabilir, dargınlığı olabilir, mücadele ettiği ego problemlerle karşı karşıya kaldığı bir insan olabilir. Burada politik davrandığı bir durum var. Yani bu kişinin böyle çok yüzeysel davrandığı bir konusu var. Sizden bağımsız olarak. Bu konu arzuları ve istekleriyle alakalı. Belki bu kişi arzu ve isteklerini stratejik olarak dile getiriyor ve hissettiriyor oluyorsa bu konuda çok istediklerini alamadığı için sinirleniyor ve öfkeleniyor olabilir. Kendini bir savaş alanında hissediyor olabilir. Bu konu çok bahis olarak gelmiş. Yani bariz olarak ortada olan bir konu. Belki bu kişinin dediğim gibi sizinle iletişime geçmek, konuşmak, aranızdaki soğukluğu gidermek adına çok uzun zaman geç, geçmişse veya işte sizinle hiçbir şekilde iletişimi yoksa bu da kişide öfke problemi yaratıyor olabilir. Konuşmak, görüşmek, işte sizin hayatınızda varoluş amacını göstermek adına Dediğim gibi tekrar gelmek ve iletişime geçme isteği olabilir. Burada sosyal medyadan size bir mesaj atabilir, görüşme isteği olabilir veya işte böyle bir şeyleri bahane ederek size gelme isteği oluşabilir karşı tarafta diyor deste. Peki son kartımız ne? Ermiş kartı. Biliyorsunuz duygusal derinlikten bahseden bir kart. Bir kere kendi içimize dönmek, olgunluk kazanmak, tecrübe kazanmak, kendi ışığımızı bulmak, kimsenin kimseye ihtiyaç duymadan da hayatımızı devam ettirebilmekten bahseder. Belki bu kişinin yarım kalınan duygu durumları olabilir. Ben bunu hissediyorum. Bu kişi böyle duygusal anlamlarda çok tamamlanamamış, kendisini çok gösterememiş, hayatta çok beklentilerini çok net bir şekilde ortaya koyamamış. Çünkü burada beklediği bir konu da var, sabır ettiği, belki sabrının son demlerini yaşadığı bir durumu da olabilir. Çünkü ermiş kartı, e, ermiş kartı da çok fazla sabırı anlatır. Para yedili de sabrı anlatır. Belki emeklerinin karşılığını almak adına kendi içinde yansıttığı durumlar var. Bunu hissetmenizi bekliyor olabilir. Yani örnek veriyorum. Bu kişi dışarıdan çok egolu görünüyordur. Çok özgüvenlidir. İşte böyle e, kimseye boyun eğmeyecek, işte kimseye adım atmayacak gibi görünüyordur ama içinde yansıttığı durum farklı olabilir. Belki bunu anlamanızı bekliyor olabilir sizden. Çünkü burada kartın enerjisinde fark ettiyseniz e, adamın ve kadının bakış açısı aynı olmasına rağmen birbirlerini çok net hissedemiyorlar. Bu noktada birbirinizi hissetme konusunda veya enerji bağlantı konusunda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bunu da karşı taraf anlamanızı, belki hani tolere etmenizi, ona inisiyatif sağlamanızı istiyor olabilir arkadaşlar. Peki dedik, aklınızda mısınız? Kesinlikle sizi çok sık düşünüyor ama gündeminde para mevzuları var, sıkıntı yaşadığı bir durum var, stratejik davrandığı, önünü göremediği, huzursuz olduğu, belki kendi içi, içine dönüp e, vicdanen rahat hissetmesi gereken bir durum da olabilir. Merhamet kartı gelmiş, buraya atlamayalım. Belki size haksızlık yapmış olabilir, zamanda sevginizi çalıp işte başka bir tarafa gidip başka bir seçim yapmış olabilir. Bu noktada geçmişi arkasında bırakabilmesi için bu kişinin beklediği de bir süreç var. Burada aslında şunu söyleyebilirim. Bu kişi yakın bir zamanda sosyal medyadan size bir atak veya durum haberi gönderebilir. Yani bu kişi bir şey paylaşmıştır ve bunu üzerinize almanız gerekebilir. Bu noktalara dikkat edin. Paylaşımlarında belki anlam çıkaracağınız bir şeyler olabilir diyor deste. Peki size ne söylemek ister diyelim o halde. Hala kendimi bulmaya çalışıyorum. Lütfen beni anla diyor. Yani burada ermiş kartına tekamül ediyor bu destemizden gelen kart. Yani demek istiyor ki ben kendi ışığımı bir bulayım. Ben kendi hayatımda her şeyi bir düzgün bir şekilde oluşturayım. O şekilde sana geleyim ve seni o şekilde hayatıma dahil edeyim. Çünkü yarım kalacağını hissediyor bu kişi büyük bir ihtimalle. Hani Deriz ya, bazı işlerin tamamlanmadan da başka işe başlamak istemiyor olabilir. Bunu da çok net bir şekilde destemiz veriyor. Cümlemiz de güzel geldi. Beni anla diyor. Yani bu yansıtmalar kartıyla aynı kategoride bir cümle oldu. Çünkü siz bu kişiyi hissedemiyor veya bu kişinin şu an ne yaptığını çok iyi idrak edemiyor olabilirsiniz. Sizin onu anlamanızı bekliyor. Hani bir şey söylemeden de bazen e, görünüşten, dış görünüşten anlaşılır ya, gözlerden, işte kişinin yansıttığı duygu durumlarından anlaşabileceğinize inanan da bir kişi. Bunu da söylemeliyim. Birinci deste sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet, ikinci desteğe geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle, evet. İkinci deste sahipleri bir bakalım. Aklında mısınız? Şu an gündeminde neler var? Sizinle ilgili odaklandığı şey nedir? Düşüncesi, duygusu, bilmeniz gereken şeyler nelerdir? Evet, bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle yapacağım. Bu kartlar biraz geniş görünmeyebilir. Arkadaşlar, şunu söylemeliyim ki beş kart seçtim. dördü büyük arkana. Yani bu demektir ki kişinin hayatında ciddi bir dönüşüm var. Ciddi bir şeyler var. Bu kişinin hayatında ciddi anlamda değiştirdiği, belki bir dönüm noktasına geldiği bir süreci var. Ciddi anlamda hayatında böyle e, insanın belki artık farklı bir yola girdiği evrede olabilir arkadaşlar. Bunu söylemeliyim. Çünkü çok fazla büyük arkana var. Aslında çok güzel bir deste olarak geldi ama bu kişinin hayatında bazı şeyler değişiyor olabilir. Sizden bağımsız olarak. Şu an var olduğu düzeninden kopup yeni bir düzen yaratmaya veya oluşturmaya çalışıyor olabilir. Şimdi buradaki burç gruplarımızdan bahsedelim. Aslan Burcu, İkizler Burcu, Terazi Burcu olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Şöyle iki tane kartım düştü, bunları alalım.
Şimdi bu kişi sizi düşünüyor mu? Aklında mısınız? Evet, aklındasınız. Sizinle alakalı sizin şefkatinizi, merhametinizi çok seviyor. Çok aşırı bir şekilde bu duruma bir bağlılığı var. Sizin ona gösterdiğiniz sevgiyi bu kişi çok hoşuna gidiyor. Yani kendini evinde gibi hissediyor olabilir. Hani bazen deriz ya, bazı insanların sevgisi bizi iyileştirir. Sizi bu şekilde kafasında tanımlıyor olabilir. İyileştirir dedim, iyileştirme kartı geldi, görüyorsunuz. Hani enerjiler çok güzel. Şimdi şöyle, nerede kalmıştık? Evet, sizin şefkatinizi, merhametinizi çok seviyor dedik. Buna bir zafiyet geliştiriyor olabilir, bir bağlılık gösteriyor olabilir. Yani bu durumu çok seviyor. Ona karşı şefkatli olmanız, belki her zaman size karşı yaptığı hatanın belki özür dilemese de size karşılığı olduğunu bilmesi, yani onu affedeceğinize inanması bu kişide aslında çok güzel bir duygu durumu yaratmış olabilir. Sizi gerçekten seviyor bu kişi ve sizden gerçekten etkileniyor. Hani bunu bilemiyor olabilirsiniz. Ben söyleyeyim en azından. Hani belki merak ettiğiniz sorular içerisinde bu da olabilir. Çünkü burada kişi sizinle alakalı sizi ne kadar sıklıkla düşünüyor? Sizi çok düşünüyor. Çünkü siz onu bir kere etkiniz altına almışsınız. Ha, bunu bilebilirsiniz, bilemeyebilirsiniz. Belki diyeceksiniz ki nasıl etkisi altına aldım? Hayatıma dahil değil ki. Ama bu kişinin hayatında sizin yeriniz büyük. Onu söyleyebilirim. Çünkü burada güç kartı sizin güçlü bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani gücünü eline almış, beni de dize getirebilecek bir insan olarak gördüğü bir enerjidesiniz. Bu noktada kişi sizinle alakalı eğer durağan bir enerjideyse, konuşmuyorsa, görüşmüyorsanız, işte aranızda mesafelerin girdiğini hissedip artık eskisi kadar benden etkilenmiyordur, işte eskisi kadar bana ilgisi yoktur, düşüncesi yoktur diyorsanız tam aksine duyguları yoğunlaşıyor ve içsel olarak ilerleme sürecindesiniz. Kuvvetleniyorsunuz yani. Bunu söylemeliyim. Peki bu kişinin hayatında neler oluyor? Bu kişinin hayatında dediğim gibi ciddi anlamda bir dönüşüm süreci var. Bir şeyler değişiyor, dönüşüyor. Çünkü çok fazla büyük arkana var. Tekrar ediyorum, biliyorum ama bunu söylemek zorundayım. Destenin enerjisinde kişi karmalarını temizlemiş olabilir. Geçmişten getirdiği yara izlerini toparlamış olabilir. Veya kişinin artık hayatında ciddi anlamda, bakın hayalci kartı burada joker kartı, sıfırıncı kart, tarotta yani joker kartı yerine geçer. Destenin ilk kartıdır. Başlangıç yapmaktır. Yüzeye çıkmaktır. Yani inançta bir sıçramadır. Hayatımızdaki olmayacak durumu oldurmaktan bahseder. Bu kadar fırsat yakalamaya müsait bir karakterin hayatında bir dönüşüm noktası var. Dönüm noktasına girmiş, bir seçim yapmış bu kişi hayatında. Burada sevgililer kartı aşıklar kartıdır. İkizler burcunu temsil eder. Dediğim gibi başta.
Burada kişi bir seçim yapmış olabilir. Kararlarını iyice araştırıp hayatında bir dönüm noktasına girmiş olabilir. Bu kişi hayatında yeni bir başlangıç yapmak adına büyük bir çaba sarf ettiğini görüyorum. Hayalleri var, hayalleri üzerine kurduğu bir dünyası oluşmasını. Çünkü burada hayalci hayallerinin baskın olarak geldiği bir hayatta olmak veya kendini artık hani bir kişiye bağlı kılmadan da güzel bir şekilde ilerletebilmek istediğini görmekteyim. Peki burada ne kadar sıklıkla sizi düşünüyor? Odak noktası nedir sizinle alakalı dediğimde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizinle alakalı olumlu düşünceleri var. Burada çok olumsuz bir durum çıkmadı ama kişinin hayatında ciddi anlamda siz de değişiyor olabilirsiniz. Yani sizinle ilgili artık bir karar vermiş ve hayatına o şekilde devam edecek olabilir. Burada hani hayatında karar veremediği, sizinle alakalı sürüncede, sürüm, sürüncemede kalmış pardon bir konu varsa bunu da bitirmek istediğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü burada enerji alışverişinde sıkıntılar yaşamış olma ihtimaliniz yüksek. yüksek. Burada hava onlusu geldi. E, değişime gireceksiniz. Yani sizinle alakalı bu kişi bir karar alıp gelecek olabilir. Konuşacak olabilirsiniz. Bu kişi bu zamana kadar hayatında olup bitenlerden sizi haberdar etmediyse bununla ilgili de bir haber alacaksınız. Bir bağımlılığı varsa, bir bağlılığı varsa, hayatında birisi varsa, ailesi varsa, işte çevresi çok baskın geliyorsa hayatında yeni bir şeylere başladığını, yeni vizyon, hayatına yeni bir yön katmak istediğini görüyorum burada. Peki başka nelerden bahsedebilirim? Bir kere bu kişinin e, hayatında yeriniz büyük. Çünkü büyük arkanalar geldiğinde demek ki hayatımızda olması gereken, e, oluşturmamız gereken bir insan olduğumuzu algılayabiliriz. Ama burada hava onlusu geldiği için kişi dediğim gibi çok yorgun olabilir. Hayattan bıkmış olabilir, enerjisi düşük olabilir. Hayatındaki karmalarını temizlemek için ilahi adaletin oluşturduğu bir süreçten geçiyor olabilir. Bu kişi birine haksızlık yapmış olabilir. İşte birini aldatmış olabilir ve aynı konuyla kendi sınanmış olabilir. Böyle bir durum varsa artık bir devir kapanıp üstüne yeni bir şeylerin inşa edildiği bir süreç geliyor. Sizinle alakalı bu kişinin adım atabilme ihtimali de çok yüksek. Bunu da söylemeliyim hissettiğim kadarıyla. Çünkü kendini hava onlusu iyileştirmeye açık tutuyor. Sizin onu iyileştirebileceğinizi burada dedim ya, şefkatli ve merhametli bir insansınız. Sizi bu şekilde konumlandırmış kafasında. Sizin hayatınıza girerse hem olgunluk hem de yeni bir hayat düzenine karşı karşıya kalacağını, belki onu iyileştireceğinizi, merhametinizle, sevginizle sıcak bir hayat sunabileceğinizi düşünüyor. Burada bu kişinin hayatında ciddi anlamda siz onun için çok farklı birisiniz. Bunu söylemeliyim. Yani bütün enerji alanını kapatıp diğer insanlara size açabilecek bir konumda olduğunu düşünüyor ki sizi zaten seven de birisi. Sizinle yakın bir ilişki kurmak, hayatınıza dahil olmak, işte aranızdaki sevgi bağlantısının bitmesini istemediği bir durumdasınız. Belki bu kişi sizden Ayrılmak istemiyor olabilir, sizi kaybetmek istemiyor olabilir, sizin hayatınızda sürekli olmak isteyen de birisi olabilir. Hani böyle bazen gönülden uzak olan, e, gönülden de ırak olur gibi bir söz vardı. Onu tam olarak hatırlayamadım ama siz biliyorsunuzdur onu mutlaka, alta yazın yorum olarak. E, sizi sürekli görmek istiyor olabilir. Buna e, bahsedeceği bir durum. Peki size şu anki enerjiyle ne söylemek ister diyelim. Egom senle savaşsa da ben kaybettim diyor. Tabii ki burada eğer karşı taraf hava onlusuyla beraber eğer sizi ciddi anlamda zorlayıcı, bütün enerjinizi sömürecek bir şekilde davrandıysa ben kaybettim diyor. Yani bu kişi size kaybettiğini söyleyecek olabilir. Tamam artık ben de pes ediyorum. İşte aramızdaki bütün olanakları bitirip, geçmişteki sıkıntıları bitirip yeni bir başlangıç yapalım, sıfıra dönelim. İlk tanıştığımız zamanı dönelim gibi bir cümlede kullanacak olabilir. Burada sizinle savaştığını da kabul ediyor. Yani sevgisini göstermemek, ilgisini göstermemek, sizin etkiniz altına girmemek için büyük bir çaba sarf etmiş olabilir. Bu noktada yapmak ve yapmamak arasında gidip geldiği konularda sınanmış olabilir. Ama kaybettiğini size söylemek istiyor şu anki enerjide. Peki bu şekilde çıktı ikinci destede. İkinci desteği dinleyenler için de teşekkür ediyorum. Videomuz bu kadardı ve açılımımız sona erdi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.